Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Mustafa Atmaca, ben İsmail Ağa'nın küfürlerini ortaya koydum. Onlara alimleri ilah ittihad ettiniz diye bir isnatta bulundum. Şimdi sen onların adına veya bu küfrü teyit edecek kelimeler bekliyorum senden. Sen ehl-i sünnet alimisin ya, diyeceksin bu küfür değildir. Güzel bir şeydir. İsmail Hünerlice cevap verdi bize. Biz tapmıyoruz, seviyoruz dedi. Çok geç de olsa hemen dedim kendine gelsin diye. Hemen söylemedim. Allah'ı sever gibi mi seviyorsunuz demedim. Bir zaman sonra söyledim. Adam ağzından çıktığını bilmiyor. Ezberci ya. İnşallah sen öylesi değilsindir. Alta bir link atacağım. O linki de beraber bir video çıkacak benim sitemden. Onun altında da iki tane link var. Onlar da benim yazılarım. Yani orada kısaca madem alimleri ilah ittihad etmiyorsunuz derken önceki ümmetlerde Allahu Teala bu durumu işaret ediyor. Önceki ümmetlerde alimlere adanan Allah'tan başka bir ibadet şekli sunabiliyorsanız bu küfürden müstahnisiniz. Yani bu gizli gizli geldi. Bu şimdi hadisi öne sürerlerse Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e biz tapmıyorduk. Zaten tapma direkt secde etme manasında değil. Oradaki tapma, ilah ittihad etme. İlah yerine koyma. Siz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki haramı helal, haramı helal, haramı helal, helali haram kıldığını kabul ediyor musunuz? Biz onu kabul ediyorduk diyor. İşte sonradan Müslüman olan bir Hristiyan. Yani bu durum vardı şeylerde. Ama demek ki level atladınız siz tam manasıyla. Siz derken İsmail Ağa cemaati bu küfrün aslına şey yaptı. Alimlere ilah ittihad etme durumunun bizatihi aynısıdır yani. Sağa sola bakınmak, kıpırdamak caiz olmaz. İki tane link var. İki tane yazı var. Onları da oku. Buyur, bir görüşünü bildir. Ehl-i sünnet alimisin, ehl-i sünnet itikadına uygun mudur? Değil midir? Yani bunu söylediğimde mesela benim kitabı basan yayın evi sahibi Veysel Bey'e söylediğimde Ahmet dedi kitaptan bir haber var mı? Ya dedim ben kitabı dedim kişileri ilahlaştırma, putlaştırma faaliyetine karşı yazdığımı beyan etmişim. Nasıl yazdıysam ben de farkında değilim. Bu dedim gerçekleşti, şaşılacak şey dedim. Ne oldu dedi. İsmail Ağa dedim alimlere ilah ittihad etme durumunu ortaya koydu. Böyle böyle Mahmud Efendi çıkarmadan önce işte bir alimin karşısında bir an edepli durmak 150 senelik ibadetten eftaldir. Şimdi buraya çıkarılacak. Şimdi buraya çıkarılacak.
Sağa sola bakmanız, kıpırdamanız caiz olmaz diye bir söylemleri var dedim. Ya dedi, ne var dedi bir alimin karşısında edeple durmakta dedi. Yani bu küfür durumu olamaz ki falan dedi. O zaman şimdi diğer yazım eksikti. O zaman dedim yani şundan sonraki yazıya geçirdim. O zaman dedim bana dedim bir delil sunsunlar. Alimlere ilah iddia ettiklerine dair mesela önceki ümmetlerde bir kayıt gösterirlerse Allah'tan başka alimlere adanan bir namaz şekli, bir ibadet şekli haftada bir, günde bir, haftada bir, ayda bir, senede bir, bir ibadet şekli diğer dinlerde de gösterebilirler. İslam'da da gösterirlerse dedim bu küfrü izale etmiş olurlar ki küfrün aynısı ya. Aynısı. Cevap da veremedi İsmail Hünerlice. Hünerli bir adam aslında. Hünerli cevap veremedi. Dedi ki biz tapmıyoruz, seviyoruz. Onun cevabıyla beraber. Buyur Atmaca. Söz sende.